Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ekşi maya ekmeğini nasıl hazırlayacağımızı göstereceğim. Bir önceki videomda da bunu sizlerle paylaşmıştım. Ekşi maya yapımını paylaşmıştım. Şimdi burada da ekmeği nasıl yapacağımızı paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi burada olduğunun iki katına çıkmış bir mayam var arkadaşlar. Bakın kavanozu doldurmak üzere kabarmaya devam eden bir mayam var burada. Şimdi mayanız bu şekilde olduğundan iki katı ölçüye çıktığı zaman, kabardığı zaman çok bekletmeden hemen hamurunuzu hazırlamanız gerekiyor. Yoksa maya geriye çöker ve asitik bir tat oluşturur arkadaşlar. Şimdi mayamı şöyle kenara almak istiyorum. Mayam biraz daha kabarana kadar tabi zamana ihtiyacı var biraz daha. Ben bu süre içinde unumu hazırladım. Unumu otoliz edeceğim. Otoliz hamura tuz ve maya eklemeden önce unun suyla yoğrulması işlemidir arkadaşlar. Bunu yapmamız undaki gluten liflerinin oluşmasına yardımcı olur. Bu da hamuru daha esnek yapar ve çalışmamızı kolaylaştırır. Oda sıcaklığında 30 dakika, serin ortamlarda da 1 saat bekleterek sonra tuzunu ve mayayı ilave ederek ekmeğimizi yaparız arkadaşlar. Şimdi burada 1 kilo unum var. Ben küçük bir ekmek yapmıyorum. Biraz daha büyük bir ekmek yapmak için 1 kilo un kullanıyorum. Ve şurada birazcık ılık bir suyum var. Yavaş yavaş unumu, suyumu ekleyerek güzelce hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yeterince yoğurdum. Böyle birazcık ele yapışan bir hamur oluyor. Çok katı kıvamda olmayacak. 1 kilo un için 700 mililitre su kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde hamurumuzu çok güzel bir kıvamda hazırladık. Gördüğünüz gibi elime yapışıyor.
Şimdi şöyle üzerini örteceğim. Böyle eğer sıcak bir ortamdaysanız yarım saat dinlendirmeniz, eğer soğuk ise 1 saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra da üzerine mayamızı ekleyerek tekrar yine yoğurmaya devam edeceğiz. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 1 saat dinlenen hamurumu şimdi yoğurmaya başlayacağım. Şöyle mayam da yeterince kabarmıştı bu 1 saat süreçte. Mayamdan %20 oranında aldım. Yani 1 kilo una şöyle 200 gram maya kullanacağım arkadaşlar. Mayamı hamurumu ilave ederek iyice birbirine karışıncaya kadar yoğuracağım. Hamurum yeterince esnemiş bu bir saatlik süreçte çok güzel bir esnekliğe ulaşmış. Bakın zaten oradan da ekrandan da fark edildiği gibi esnekliğini görüyorsunuz. Hamurumu yeterince yoğurdum arkadaşlar. Şimdi 20 dakika beklemesi için üzerini örteceğim ve dinlendireceğim. Daha sonra da tuzunu ilave edeceğim ve katlama aşamalarına geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 20 dakika dinlenen hamurumu tekrar yoğuracağım. Şimdi şurada kaya tuzum var. Biraz kaya tuzundan ilave edeceğim. Tuzumu şurada 60 mililitre suyun içerisine koyuyorum. Karıştırarak birazcık eritiyorum. Daha kolay hamurun içine dağılması için bu şekilde suyla birlikte ilave ediyorum arkadaşlar. Böylelikle hamura 700 mililitre su ilave etmiştim. 60 da koyuyorum. Yani %76 oranında su ilave etmiş oluyorum. Birazcık sudan koyarak şöyle toplaya toplaya o suyu hamura yedireceğim arkadaşlar.
Koymuş olduğum suyu bakın hamura iyice yedirene kadar yaklaşık 10 dakikadır yoğuruyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamı oldu, görüyorsunuz. Ekranda da göründüğü gibi tam şu anda kıvamını buldu hamurum. Harika, ele yapışan bir hamur. İyi bir hamur kıvamını ayarlayabilmek için arkadaşlar çok denemeniz gerekiyor. Ne kadar çok deneme yaparsanız en güzel sonucu o şekilde buluyorsunuz. Ben şu ana kadar yaptığım bütün ekmeklerimde farklı unlar, daha sonra farklı su oranları kullandım. Ve en güzelinin şu anda yapmış olduğum tam buğday unu ve %76 oranında su olduğunu gördüm arkadaşlar. Kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi %76 ne oluyor? Yani 1 kilo un kullanıyorsanız 760 mililitre su kullanmanız gerekiyor. Bu çok güzel bir kıvam oluyor. Ve bunu yaklaşık 3-4 katlama yapacağım. 3-4 katlamadan sonra da sepete koyarak bir kabın içerisine koyarak buzdolaba alacağım. Dolapta soğuk mayalanma olacak. 4-5 saat soğuk mayalanma için dolapta bekleteceğim ve daha sonra da ekmeğimi pişireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu katlamalar için başka kaba alacağım. Şurada hazırlamış olduğum katlama yapacağım kabım var. Onun içerisine bir miktar zeytinyağı koydum. Zeytinyağını da şöyle her yerini güzelce sürüyorum. Evet, zeytinyağını sürdükten sonra da şimdi bu yoğurmuş olduğum hamurumu buraya aktarıyorum. Hamurdaki esnekliğe bakar mısınız? Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kabımın kapağını kapatıyorum ve hamurumu 1 saat dinlenmeye alıyorum. Daha sonra katlama yapacağım. Her bir saatte katlayarak 3-4 defa da hamurumun katlamalarını bitireceğim arkadaşlar. Aradan 1 saat geçti. Şimdi katlamamı yapacağım. Kapağını açıyorum. Şöyle hamurum yayılmış, bakın. Nasıl yayılmış. Onu şöyle kenarlardan alıp Şöyle yukarı doğru kaldırıyorum. Esnekliği görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar esnek bir hamur. Bu şekilde çevirerek 3 kez yapsak yeterli. Daha ilk katlamadayız. İlk katlamada böyle 3 kez katlamanız yeterli olacaktır. Evet, bu şekilde katlayıp bırakıyoruz. 1 saat sonra tekrar katlamaya devam edeceğiz. Aradan 1 saat daha geçti. Şimdi ekmeğimin ikinci katlamasını yapacağım arkadaşlar. De yukarıdan altından tutup yukarıdan aşağı böyle sallıyoruz arkadaşlar. Ve içe doğru katlama yapıyoruz. Evet, 4 defa yaptık. Bu da yeterli. Yine kapağını kapatıyorum. Bekletiyorum yine. Aradan 1 saat daha geçti. Şimdi hamurumun 3. katlamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, 3. kez de katladıktan sonra yine kapatıyorum. Son bir kez daha 1 saat sonra katlayacağım ve hamurumu artık buzdolabına kaldıracağım. Arkadaşlar, sıra geldi hamurumun 4. katlamasına. 4. katlamada kabından çıkararak şöyle tezgaha alacağım. Önce şöyle tezgahın üzerine bolca unluyorum. Sonra hamurumu şuradan alıp şöyle tezgaha koyuyorum arkadaşlar. Sonra da yine katlamaya devam ediyorum.
Evet. Şimdi yeterince bu işlemi yaptım. Şimdi başka bir kabımın içerisine alacağım. Şöyle kabımın içerisine fırın kağıdını yerleştirdim arkadaşlar. Cam bir kap kullanıyorum. Eğer sepetiniz, hamur sepetiniz varsa hamur sepetinde de yapabilirsiniz. Yoksa böyle bir borcam veya saklama kabı içinde kullanabilirsiniz. Ben böyle dikdörtgen bir şekil kullanıyorum. Çünkü pişirme tencereme uygun bir şekil tercih ettim. Eğer yuvarlak bir şekilde tencerede pişirecekseniz yuvarlak tencere şekline göre yuvarlak bir kap tercih etmenizi tavsiye ederim. Ben şimdi hamurumu şöyle bu tarafında güzelce bir unlayacağım. Şurayı da içini de unluyorum. Sonra bu şekilde elime alarak kabımın içerisine koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hamurumu soğuk mayalanması için buzdolabına koyuyorum. En az 5 saat buzdolabında kalacak. Böyle üzeri açık olarak koyuyoruz. Kesinlikle örtmüyoruz. Bu şekilde buzdolabında 5 saat bekletiyoruz. Arkadaşlar 5 saattir buzdolabında olan hamurumu dolaptan çıkarttım. Şimdi üzerine şekil çizeceğim. Şekil için de şöyle bir maket bıçağı kullanıyorum. Genelde bu işlem için cilet kullanıyorlar. Dilerseniz ciletle yapabilirsiniz veya böyle maket bıçağıyla. Normal bıçakla kalın olduğu için maalesef şekil çizme olmuyor. O yüzden bu şekilde bir kesici deneyebilirsiniz. Evet. Dilediğiniz gibi üzerine şekil yapabilirsiniz. Ben şöyle önce bir ortadan kesiyorum. Kabuğu kalınlaşmış üzerindeki, gördüğünüz gibi. Şöyle yine bir tane daha kesik. Aşağı doğru uzun bir kesik yapıyorum. Gayet kolay kesiliyor. Kabuğu böyle kuruyup kalınlaştığı için zorlanmıyorum kesmede, gördüğünüz gibi.
Evet. Bu şekilde kestim. Şimdi de şöyle küçük kesikler atacağım. Şimdi kestikten sonra ekmeğimi dolaba geri koyuyorum arkadaşlar. Bu arada fırınımı açıyorum. 240 derecede fırınımı ısıtacağım ve ekmeğimi pişireceğim. Tencereyi de fırında ısıtacağım. Daha sonra da hamuru alarak o tencereye koyup pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar, sıcak fırın tenceremi fırından çıkarttım. Şimdi hamurumu da şöyle dolaptan çıkarttım. Şöyle fırın kağıdının kenarlarından tutarak şeklini bozmadan tenceremin içerisine koyuyorum. Bu şekilde güzelce yerleştiriyoruz. Hemen ısısı gitmeden kapağını kapatarak 240 derecede önceden ısınmış olan fırınıma koyuyorum arkadaşlar.
Koyuyorum arkadaşlar.
Tenceremizi fırına koyarken şöyle altına da su dolu bir fırın kabı koydum. İçinde su var. Şöyle fırınımıza bu şekilde ekmeğimizi koyuyoruz ve kapağını kapatıyoruz. 240 derecede 25 dakika kapağı kapalı olarak pişirmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, ekmeğimiz 25 dakika piştikten sonra şöyle fırınımızın kapağını açalım ve tencerenin kapağını alalım. Kapaksız olarak pişirmeye devam edelim. Bu şekilde kapağını kapatıyoruz ve pişirmeye devam ediyoruz. Ekmeğim 20 dakikada üzeri açık olarak pişti. Soğuması için biraz telimin üzerinde bekletiyorum. Biraz sonra keserek içini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi sıra geldi ekmeğimizi kesip içine bakmaya. Şöyle tam ortasından kesmek istiyorum. Önce bir çıtırlığını göstereyim kesmeden önce şöyle. Bakın kabuğundaki çıtırlığını görüyorsunuz. Çok güzel. Çıtır çıtır bir ekmek oldu. Şimdi şöyle keselim.
Evet. Şimdi ekmeğimizin içine bakalım. Bakın arkadaşlar, ne güzel kabarcıkları görüyorsunuz. Şöyle ekmeğimizin kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ekşi mayalı ekmeğimizin videosuna burada son vermeden önce gördüğünüz gibi iç dokusunu da gördünüz, sizinle paylaştım. Gözenekleri görüyorsunuz. Gayet güzel kıvamda bir ekmek oldu arkadaşlar. Dış kabuğu da çıtır çıtır, çok sert de değil. Güzel bir ekmek oldu. Umarım videomu beğendiniz ve sizler de denersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.